Yozgat'tan senin çocuğun. Kardeşim hiçbir zaman ayrılmadık. Biz beraber büyüdük, aynı beraber ekiz gibi beraber yaşadık, beraber çalıştık, beraber geçindik. Aklım yeteri beraber bilmiyorum ki. Çiftçilik yapıyor. Bahçemiz var işte, lahanamız var. Lahana dikerik, fi ekerik, ekin, buğday ekerik. Kapıya turutmuş oğlum dedi, benim de zamanım geldi, ben size ayırayım. Herkes evine barkına sahip olsun. Dedim baba biz kimden ayıracağız? Hani sen şimdiye kadar hiç ayrılma diyordun. Şimdi kim niye böyle düşündün dedim. Oğlum işte evinize barkınıza sahip olun. Siz böyle şey demeyeceğiniz dedi. Ben de o zaman dedim, ben dedim kardeşim Haydar'la ayrılayım. Gelinlerle beraber ayrılsınlar dedim. Biz dedim hani birbirimizden hani mutluyuz. Hanımlar dedim hani dururlarsa ha ev durmazlarsa baba dedim biz hani ne diyelim bir şey demiyoruz dedim.
Gönül isterdi ayrılmak ama bunlar ayrılmayınca biz de geçmek zorunda kaldı. Ne edeceksin işte. Hayat öyle geçiyor. Vallahi diyen de oluyor niye ayrılmıyorum. Ben de biz de hayatımızda memnunuz diyor. İyi geçiniyor. Böyle geçiyor diyor.
Allah'a emanet olun. Yine buyurun kapımız açık sonuna kadar.